Yaptı. Neyse aldığımızı ver bakayım. Hadi. Kal baba. Tokatladım seni. Siktir git. üç yüz altmış altı dolar. Hadi Tukan at çakralını aşağı. As as. Çok güzel. sekiz de olur. on yedi de olur. Vur baba bir tane. Ee, kalıyorum. Ha, siktir git lan. <laughs> Of, on yedi. Hep on yedi. Hep on yedi be. Kalıyorum lan. <laughs> Adamın açtığı kartlara bak. Sikerim seni ha. on yedi. Gene on yedi. Kalıyorum. Oh. iki yüz altmış altı. Bak kumar nasıl insanı bitiriyor izleyin. on bir. Ver baba. Olur. Kalıyorum. Ya siktir lan, burada da berabere dönmezsin. on, on altı, üç. Kalayım baba. Başlat. on yedi. Küçük açar mı? Kalıyorum baba. Büyük oynama vakti geldi. Ver baba. Hadi. Dur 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 bekle. Bekle. Şimdi bu hem on yedi hem sekiz. O yüzden hit diyorum. Hit diyorum. <laughs> Allah'ım ne olur yirmi biri geçsin. Adamı sikerler böyle. Sıkıntı yok beyler. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bana güvenin ya. ya oğlum yayıncınıza güvenin ya. Siktir git lan. Siktir git lan. Siktir git lan masadan.
Hit amına koyayım. Bu hepsi. Of. Yüce Rabbim. <laughs> Sen beni kurtar ya Rabbi. İşte hayat böyledir arkadaşlar. İnternet kafe. İnternet kafe. <laughs> Bacım ağzında sigara spor yapıyorsun. Allah'ını... Ya bu Allah'ını seversen ne yapıyorsun ya? Öf. Taşak mı geçiyorsunuz benimle ya? Ablacığım parayı verir misin? Az da olsa kullandın. Böyle sigara, alttan böyle sigarayı iki, iki dolarımı çalmak için bu ne yüzsüzlük ya? Hoş geldin reis. Abi on saat falan oynasanız. Ağzına sıçtınız lan mekanın. Cebimde don alacak, su alacak param yok param. Utanmadan oturup porno izliyorsun. Kaç yaşına gelmişsin bir de gökten çöp düşüyor. Burada haram lokma yemeyelim diye sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Bak arkada arkada kumarhane var, bir kez kapısından girmedim.